Arkadaşlar, yeni bir günün akşamından, yani akşam oldu sayılır. Selamlar, sevgiler, kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. <laughs> Bugün yemek yapmıyorum arkadaşlar. Kahvaltı istedi eşim, kahvaltı hazırlayacağız. Hadi gelin beraber hazırlayalım. Önce şu çayımı bir demleyeyim. Kaynadı suyu. Evet. Su koyayım. Bunu burada dursun, sonra alırım. Ay, kaşık kullanmıyoruz ki. Ama eşim bir tane atıyor arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bak, hatır sormadım size. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şeyim de burada. Masam. Aslında çekmeyecektim de dedim hadi bakalım çekeyim dedim. Dün de çekmedim. Zannedersem evveli gün de çekmedim. Bilemiyorum. Şöyle. Önce şunları bir koyalım. Çok da uzun olmasın. Heh, bu da burada kalsın. <laughs> Şimdi burayı gelelim. Bunu eşim Afyon'dan getirtmiş. Haşhaş kreması. Çok güzel tadı. Tavsiye ederim. Bulabilirseniz. Bakın yedik bitmek üzere. Çok güzel. Ondan sonra bu da kaymak. Kaymak getirtmiş. Ama buna bakmadım henüz. Bakayım nasıl olacak. Bunu koyayım bir yere. Bu balım zaten. Üstü kapalı. Aa, pardon, bu şey. Gül reçeli. Bal burada. Şimdi kremadan da, ay, kaymaktan da koyacağım. Arkadaşlar. Biraz koyayım ondan da. Şöyle yeter. Kaymak ve gül reçelim koyuyorum. Hafta içi kahvaltı edemediği için arkadaşlar kahvaltı canı çekiyor. Hafta içi edemiyor yani. Bunu koyayım, kaldırayım. Canı çekmiş. Ben de tamam dedim.
Bu da tereyağı. Aslında tereyağı da getirtti. Ama bu bitmeden tabii ki de kullanmak istemiyorum. Buzluğa attım onları ayırıp ayırıp. Şuradan reçel koyalım. Aman zeytin koyalım. Bu da tamamdır. Balı da götürelim. Bunu da götürelim. Tereyağını da götürelim. Bir de şey istedi arkadaşlar, sucuklu yumurta. Sucuğu da oradan getirtmiş. Ben pek sucuk almıyorum buralardan. Önceden alıyorduk. Sonra bir sürü bir şeyler çıktı ya, ben tiksindim. Almıyorum yani. Almıyordum. Önceden ayarlamadım çünkü çekmeyecektim arkadaşlar. Şunda sütlü biberi yaparım. Ya da bunda yapayım sucuğu. Sütlü biber yapacağım. Çok seviyoruz onu biz. Şey yapayım. Bu da Cumhuriyet sucuğu, reklam değildir. Afyon. Şuraya. Yıkadım ben bunları arkadaşlar. Kırmızı biberim yok. Kırmızı biberim de olsaydı daha güzel olurdu ama sorun da yok yani. Çok böyle küçük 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 kesmiyoruz. İri iri biliyorsunuz siz de. Bulaşıklarımı da elde yıkıyorum artık arkadaşlar. Yıkayıp koyuyordum ya makineye. Dedim yıkamışken yıkayayım bari. Makinem güzel çalışmamaya başladı. Değiştireceğiz onu kısmet olursa. Ama şimdi değil tabii biraz. Onu şeye götüreceğim. İnşallah gene bir şey olmazsa alırsak tarlayı. Orada var ya konteyner. Orada işimize yarar. En azından etrafı toplar. Küçücük bir şey var böyle. Ne onun adı? Tezgah. Kötü oluyor yani.
Kalın kalın doğruyorum. Eriyecek ya bunlar içinde. Yeter bu. Yeter. Şimdi bunu birazdan... Burada da şey var. Fasulye kavurmuştum. O var. Şimdi şurada yavaşçık yavaşçık yapalım şunu. Ama yavaş olsun tabii. Ben sucukları da keseyim. Siz beni görmüyorsunuz ki. Te şöyle. Heh. Şimdi sucuğu da keselim. Cumhuriyet sucuğunu. <laughs> Reklam değildir. Afyon'dan. Ben pek böyle şey salam, sucuk. Sucuğu severim. Şeyde severim, mangalda. Ama salammış, sosismiş hiç sevmem arkadaşlar. Gerçekten. Biraz daha küçülteceğim onları, ikiye böleceğim. Çok az tereyağı koymam lazım buna. Hı. Şimdi böyle ikiye keseceğim. Adamın canı kahvaltı çekmiş. Benim Şükran ablam yok piyasada ya. Onu da mı engellediler acaba? Ya da rahatsız falan mı acaba? Bilemiyorum arkadaşlar. Biraz tereyağı koyacağım buna. Şimdi ekmeği de göstereceğim. Ay çık. Çok az. Onun zaten kendi yağı da olacak ya. Şöyle. Evet, yeterlidir. Bunu götüreyim oraya.
Ha, şu peyniri de söyleyeyim arkadaşlar size. Reklam değil asla ama ben çok seviyorum. Alıştım buna. Bak bu biberi de doğramadan atmışım. Kafa neredeydi acaba? Hı. Reklam değildir asla ama tavsiye ederim arkadaşlar. Köy peyniri. Çok güzel. Hani ben kokulu şeyleri yiyemiyorum ya, bunda ne koku var ne bir şey, çok güzel. Ben kendim de yapıyorum ama süt ziyankarlığı oluyor arkadaşlar. Örneğin 5 kilo sütten şu kadarcık peynir çıkıyor. Süt ziyankarlığı. Kaşar da kessem mi acaba? Kesmeyeceğim ya. Ziyan olur çünkü. Yenmez ya. Kesmeyeceğim. Bütün var da kessem mi acaba diye düşünüyorum şimdi. Hı. Kaç dakika oldu? 11 dakika. Biraz daha peynir kesmem lazım. Bu peyniri çok seviyoruz biz. Hepimiz seviyoruz. 2 paket alıyorum her alışımda. Haftalık. Ha? Çok güzel ama. Tavsiye ederim. Hı. Evet, bu tamamdır. Bunu gene sarayım. Poşete koymayacakmışız. Hadi şimdi dayanamadım gene. Kaşar da keseyim. Ben yemem de. Eşim yer.
Görüyor musunuz? Hı. Sanki siz kahvaltı hazırlamayı bilmiyormuşsunuz. Çekmeyecektim arkadaşlar. Bir anda aklıma geldi. Dedim hadi bir çekeyim. Bu da kaşar, ben yemem. Şimdi bunu bunun yanına koyalım bakalım. Sığacak mı? Sığdı ama bu sığmadı bu sefer. Olmaz. Neyse onu da başka yere koyarım. Dursun şimdilik de. Şu biberi buraya alayım. Göremezsiniz diye. Bakın bayağı oldu. Kızardı yani. Şimdi burada 1,5 kaşık un var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ununu ben biraz fazla seviyorum. Tat veriyor. Tuzunu da atacağım. Böyle unuyla kavrulsun. Hı. Ama kırmızı toz biber yakmayacağım bugün. Ha, yok yakmayacağım. Şunu da ısıtsam mı acaba? Ama yemezse bir de ben yemeyeceğim çünkü. Tuzunu da attım. Saat kaç? 1. Ha, altı kaynadı, kısayım. Bu böyle kavrula dursun. Şimdi ben size başka bir ekmek keseceğim, onu göstereceğim arkadaşlar. O da başka bir ekmek.
Buna sığmaz. Buraları tertemiz yaptım arkadaşlar. Dedim ya size yaptım diye. Bunun üstüne bir şey geçirmem lazım. Şimdilik şöyle dursun. Buna at bükücü. Hı. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Çekmeyecektim gerçekten arkadaşlar. Dedim dün de çekmedim. Evveli gün de çekmedim herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evet çekmedim. Arkadaşlarım vardı. Bunun ölçüsü yok arkadaşlar. Bilenler biliyor zaten bunu. Çekecek şimdi bu süt. Böyle ben seviyorum bunu. Hem de çok seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlarım. Çok. Biz bir video koymuyoruz. Millet 3 video koyuyor anasını satayım. Ve izleniyor arkadaşlar. Al, izlensin sorun yok da. Yalan izleniyor, yalan. <laughs> Ben de mi başlasam biriyle kavga etmeye? <laughs> Birilerini konuşmaya. Ay hiç bana göre değil, vallahi değil. Bana göre olsaydı yapardım. Aman arkadaşlar, dünya malı. Ben hayvanlarım için yapıyorum. Bakın bu da Afyon'un patatesli ekmeği. <laughs> Çok güzel tadı, biliyor musunuz? Bakacağım nasıl yapılıyorlar acaba, ben de yapayım bundan. Yumuşacık, o kadar yumuşak ki. Dur öbür bıçağı çıkarayım. Ha, orada o. Diyorum niye kesmiyor bu benim sürmene bıçağım. Bakın arkadaşlar, yumuşacık böyle, içi de sapsarı. Patatesli ekmekmiş bu. Çocuğun annesi gelmiş de ben gene istettiririm bunlardan. Neyse keserim sonra tekrardan. Şimdilik böyle olsun da. Sonrasında kesebilirim.
Ne oldu benim bu şeye? Ne oldunuz? He kız hanım? Oldu oldu. Biraz daha süt koyayım da acık şey olsun. Ekmeğe gelsin. Hı. Evet. Ne kadar koyarsak çekiyor. Özelliği bu. Ama tadı efsane, biliyorsunuzdur, bilenleriniz var. Biliyorum bildiğinizi. Şimdi bunu koyuyorum. Bir şey unuttum mu acaba? Peynirler hazır, zeytin hazır, reçel var, bal var, kaymak var, krema var, haşhaş kreması. Tamam yeter. Daha ne? Patatese gerek yok, kızartmayacağım. Çünkü ben patates kızartırsam çok yerim arkadaşlar. En sevdiğim şey. Yemek istemiyorum. Zayıf. Zayıf oldum ben. <laughs> Gerçekten. Yemiyorum çünkü. Çayımız da. Oo, güzel olmuş. Tavşan kanı. Şimdi eşim gelir zaten. Şunları şey yapayım ya, çırptırayım bir yerde. Daha iyi olur o zaman. Şunun içinde çırptırıvereyim. Bunları atmıyorum biliyorsunuz. Koca karı gibi hep aynı şeyleri söylüyorum. Bunları atmıyorum biliyorsunuz. Atmıyorum ama. <laughs> Biraz tuz. Karabiber koyacaktım ama koymayacağım arkadaşlar. Sucuğun baharatı var ya içinde. Umarım bunda da vardır. Şöyle çevirelim. Bakın yağlandı hemen. Az bir tereyağı koydum. Lezzet katsın diye o kendi yağlandı. Görüyorsunuz değil mi? Yo, görmüyorsunuz. Söyleseniz ya bana oradan arkadaşlar, göremiyoruz diye. Değil mi?
Hayvanları doyurmaya gittim arkadaşlar. Bu şekilde indim. Bilmiyordum o kadar soğuk olduğunu. Buradan görünmüyor. İnanın bir saat kendime gelemedim. Üşümekten. Donmuşum, donmuşum. Ha, şunu. Evet arkadaşlar. Yanacak bu. Evet. Hiç karıştırmayacağım. Böyle pişsin. Arkadaşlar. Şunu eşime aldırmıştım. İlk kez ben şeyden alıyorum. Ben hiç almam yani şoktan falan, BİM'den, işte şuradan buradan. Arkadaşım söylemişti, bunun mor kapaklısı demişti. Bizde mavi kapak çıktı. Acaba bundan mı bahsediyor? Biliyorsan bak Sevgi, böyle mi kapağı? Tamam mı? Söyle bana bu kapak diye ya da değil mor diye. Bu koyu mavi. Bunu da koyayım arkadaşlar oraya. Şöylecik. Ondan sonra sucuğu da buraya getiririm. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Akşam ezanı. Günler o kadar kısaldı ki. İş de yapılmıyor. Çünkü izlemen gerekenler oluyor. İş yapılmıyor. Ama bir bakmışsın akşam olmuş. Oluyor yani. Günler kısa. Eşim bir tane atar sonra atmaz. Onda öyle bir huyu var. Niye getirdim ki ben bunu buraya? Buraya koyacağım.
Bu da böyle oldu arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Oo, 25 dakika olmuş. İlk defa benim bu kadar videom uzun sürdü. Neyse masamı da göstereyim size. Sucuk da gelecek. Bakın en son böyle. Arkadaşlar. Bakayım görünüyor mu? Evet, görünüyor. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Benimle kalın arkadaşlar. Öptüm hepinizi. Bye bye.